Günaydın, onda Ekonomi'ye hoş geldiniz. onda Ekonomi'de bugün İstanbul Ticaret Odası Başkanı İbrahim Çağlar'la birlikte ekonominin gündeminde gelişmelere bakacağız. Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
E, gündem deyince siz bu ara bayağı bir seyahat ediyorsunuz. E, pazar günü Afrika'ya gidiyorsunuz. Latin Amerika'daydınız kısa bir süre önce. E, konu ihracat pazar arayışı değil mi?
Öncelikle yılın ekonomi programı seçildiniz, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun. Böyle bir programda bulunmak da benim için de büyük bir onur.
Mahir Bey bugün katılamadı. Evet.
Evet, önce Orta Amerika'daydık. Orada ihracatımızı nasıl geliştiririz? Bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde gittik. Hı hı. İlgili bakanlarımızla birlikte. Oralara elbette ki bir ihracat payımız var ama çok düşüğüz oralarda. Buradaki ihracatımızı nasıl geliştiririz? Biz iş dünyası olarak işin o bacağındaydık, ona baktık. Bu hafta sonu da yine e, Orta Afrika'ya gidiyoruz. Orta Afrika'da üç ülke ziyaretimiz olacak. Yine bu üç ülkede de ihracatımızı nasıl geliştiririz, ilişkilerimizi nasıl kuvvetlendiririz, oralarda nasıl yatırım yapabiliriz? Tamamen bunlar üzerine.
İbrahim Bey konuşacağız ama bir kısa ara vermemiz gerekiyor. Mevlüt Çavuşoğlu konuşuyor, Dışişleri Bakanı, izliyoruz.
Peki.
Evet, İstanbul Ticaret Odası Başkanı İbrahim Çağlar'la bir saat önce ara verdiğimiz yayınımıza devam ediyoruz. Gündem o kadar yoğun ki başkan, biz yayına girdik ve ondan sonraki işte o sıcak gündemde ara vermek durumunda kaldık. Ee,
E tabii bizim yani siyasilerimizin, bakanlarımızın, başbakanımızın açıklamaları bizi de çok yakından ilgilendiriyor.
tabii.
Biz de onları takip ediyoruz. Hı hı. Artık siyaset, ticaret, iş dünyası tabii çok entegre bir şekilde çalışıyoruz.
Hı hı. Ee, biz ara verdiğimizde e, Afrika ziyaretinizden konuşuyorduk.
Evet.
Şimdi pazar günü Afrika'ya gidiyorsunuz. Daha önce e, Güney Amerika ziyaret, Orta Amerika ziyaretiniz vardı.
Pazar günü üç ülke.
E, ihracat pazarı arayışı devam ediyor demiştik. İsterseniz oradan devam edelim.
Tabii mevcut pazarları nasıl artırırız? Bir taraftan bunun peşindeyiz. Bir taraftan da yeni ihraç pazarları bulmak, onları keşfetmek, oralara ihracat yapmak mecburiyetindeyiz. Çünkü dünyadaki yirmi iki trilyonluk, yirmi iki trilyon dolarlık ticaret hacmi içerisindeki payımız binde sekiz.
Binde sekiz, evet.
Çok komik.
Çok. Yani dünya ekonomisindeki payımız yüzde bir nokta sekiz, ticarette ise binde sekiz.
Yani yok. Yani yirmi, evet.
Yani ekonomideki ağırlığımız kadar ticarette payımız yok.
Yok, yok. Evet. O ağırlığımız yok. Onun için bunu artırmamız lazım. E bunu artırmak için de ne yapacaksınız? Gideceksiniz, kendinizi anlatacaksınız, malınızı anlatacaksınız. Yeni, mevcut pazarları büyüteceksiniz ve yeni pazarlar bulacaksınız. İşte Güney Amerika, Orta Amerika daha doğrusu iyi bir yer, iyi bir alandı. Hı hı. Orada çalıştık. Şimdi Afrika, ondan sonra bizim tabii ticaret odası olarak faaliyetlerimiz devam ediyor. Yani bizim yuvarlak masa toplantılarımız var. Bizim çok fazlaca e, ülke ziyaretimiz var. Yurt dışında yapacağımız fuarlar var. Çünkü iki bin on altıda biz İstanbul Ticaret Odası olarak hedef önümüze onu koyduk. Hı hı. Dedik ki daha agresif hareket edeceğiz. Bütün piyasalara e, yükleneceğiz, yüklenebildiğimiz kadar, bunu pozitif manada söylüyorum ve satışlarımızı artıracağız çünkü üretim devam ediyor bir taraftan.
Doğru. Bu Latin Amerika gezisinde demiştiniz ki nasıl Avrupa Birliği pazarı on beş yirmi senede ulaştığımız yüzde elli nokta üçlük payla ihracatımızın sigortasını oluşturduysa bugün de aynı şekilde Amerika ve Amerika kıtasını, Amerika Birleşik Devletleri ve Amerika kıtasını hedeflemeliyiz diyorsunuz. Yakın coğrafyayı hedefleyen ihracat anlayışımızı gözden geçirmemiz lazım. Biraz açar mısınız? Burada ne yapılabilir?
Şimdi A B'nin A B'nin toplam ithalatı yirmi iki trilyon dolar.
Yani neyi bırakıp neyi yap?
Buradaki payımız da yüzde iki nokta sekiz.
Evet.
Bu da çok düşük. Yani A B'ye bizim evet ihracatımızın yüzde ellisini yapıyoruz. Bunu artırmamız lazım. Çünkü A B bu ithalatı zaten yapıyor. E bizim de onlara satabilecek ürünlerimiz varsa bir satıyorsak bir buçuk satmaya, iki satmaya.
Hı hı.
Bu mevcut pazarı büyütmek. Bunu yapacağız. Hı hı. Bunu yapmak mecburiyetindeyiz. Yani biraz fazla çalışacağız iki bin on altıda. Evet, mevcut pazarlar, oralara da e, ihracatımızı artırdıkça nasıl A B'de on beş yirmi senede çok iyi bir yere oturmuşuz. Bu bir sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik ister açıkçası. Bunu da artıracağız ki oralarda da yerleşelim ve sürdürülebilir bir ihracatımız devam etsin.
Dolayısıyla oradan açık kapamak lazım. Maliye Bakanı'nın açıklaması var Naci Ağbal'ın Financial Times'a. Ee, demiş ki e, bugün Dünya Gazetesi'nden aktarıyorum. Mutlu değilim çünkü dış ticaretimiz iyi gitmiyor. Çünkü jeopolitik riskler var. Rusya, Suriye, Irak tüm bu pazarlarda düşüşler yaşanıyor diye. Aşağı yukarı bu şey hepimize var. O pazarlardaki.
Var, evet. Var ama şöyle bakın, şimdi bizim bu kaybettiğimiz pazarlardaki ihracat rakamlarımızı toplam ihracatımızda kaybetmedik.
Evet.
Yani onların biz bir kısmını belli ülkelerdeki yaptığımız artışlarla absorbe edebildik. Şimdi ateşkes konuşuluyor. Düşünün Suriye'de ateşkesin hayata geçtiğini ve o pazarın ihtiyaçlarını en azından bıraktığımız yerden devam ederiz.
Hı hı.
Ve bıraktığımız yerden devam ettiğimizde bile, çünkü bu aradaki başka yerden absorbe ettiğimiz artışları zaten kaybetme imkanımız yok bizim.
Evet.
Bu sefer ne olacak? Oraya olan ihracatımızı artıracağız. Hemen hızlıca artacak ve topyekün ihracatımız artmaya başlayacak. Evet doğru, oralarda pazar kaybettik. Sayın Maliye Bakanımıza ben de katılıyorum. Çok pazar kaybettik orada ama toplam ihracatımızdaki o kayıp yok.
Evet, evet. Bir de bu turizm.
Evet.
Şimdi turizmde kayıplar var. İşte patlamaların etkisi, Rusya ile olan ilişkilerin etkisini görüyoruz. Bu sene turizmde e, o geçen yıllara göre biraz daha zor bir yıl bekliyor. Görüntü o. E, turizm eylem planı açıklandı. İsterseniz önce onu sorayım ben size. Yeterli buldunuz mu? Nasıl buldunuz eylem planını bu haliyle?
Şimdi tabii çok iyi bir teşvik bu.
Hı hı.
Yani borçların ertelenmesi, işte iki yüz elli beş milyon dolarlık bir hibe desteği, charter uçaklarına verilecek yakıt destekleri, bununla birlikte birçok teşvik var. Bu çok çok önemli. Fakat Dünyanın her yerinde bugün terör olabiliyor. Ama bakın mesela İstanbul'da terör var. Yani Türkiye'de terör var deseniz geçen sene, geçen hafta yirmi sekiz kişiyi şehit et, şehit olmuş terörden dolayı ülkenin başkentinde, bu başka bir ülkede olsa hayat durur. Bizde hayat hala devam ediyor. Yani birazcık bu işin siyasi e, olarak bize yüklenen bir e, şey olduğunu düşünüyorum burada. E, yani yurt dışından, çünkü turizm öyle büyük bir pazar ki turizm kıyasıya mücadele ediyor insanlar.
Tabii, tabii.
Şimdi bu teşvik paketi çok önemli turizm firmalarının ayakta kalması için. Bu inanıyorum ki e, önümüzdeki haftalarda ihracat pazarıyla ilgili de bir takım çalışmalar olacak, teşvikler çıkacak. Ve bunların devam etmesi lazım. Bu şirketlerin ayakta durması lazım. Bunların tanıtımlarını, reklamlarını ülkelerini daha iyi gidip anlatmaları lazım. Onun için çok olumlu buluyorum. Biz de İstanbul e, Ticaret Odası'nın sorumluluğunda biliyorsunuz İstanbul Ziyaretçi ve Kongre Bürosu bizde.
Evet.
Ve İstanbul'da beş yüz kişi altı kongrelerde üst üste birkaç yıl birinci olduk dünyada. Ve bu kongreleri getirme noktasında da hala faaliyetlerimiz sürüyor. Gidiyoruz İstanbul'u anlatıyoruz. İstanbul'un kongre merkezi olduğunu, kongre alanlarımızın olduğunu, otellerimizin olduğunu gidiyoruz bunları anlatıyoruz.
Bu kongre turizmi önemli ama orada sizin talebiniz de var.
Burada da
Aynı zamanda bir K D V iadesi gibi bir şeyle bu biraz daha önü açılması lazım.
var, evet.
Çünkü şimdi İstanbul'a bakınca e, Strateji diye bir dergide gördüm. Strateji dergisinde e, büyük önemli turizm destinasyonlarını, insanlar nereye çok gitmiş? Londra geçen yıl on sekiz nokta sekiz milyon ziyaretçi ağırlamış. Bangkok on sekiz nokta iki, Paris on altı nokta on altı milyon, Dubai on dört milyon, İstanbul on iki buçuk milyon ziyaretçi ağırlamış. New York'tan daha fazla.
Evet. Daha fazlayız.
Dünyanın beşinci büyük yabancı e, ağırlayan şehri İstanbul.
Evet.
Bunun bir bölümü turist, bir bölümü kongreye gelmiş, bir bölümü başka şeye gelmiş ama o kongre turizmde özellikle çok büyük potansiyel var. Yani onu nasıl değerlendirebiliriz? Sizin bu K D V iadesi gibi teşvikler işe yarar mı?
Şimdi K D, burada K D V iadesi çok önemli organizatör firmalar için. Çünkü bu bir ihracat sayılması lazım. Burada bir K D V iadesini bekliyoruz. Çünkü dünyada kongrede öne çıkan şehirlerin hemen hemen hepsinde K D V iadeleri var. Hı hı. K D V'siz bir muamele burada yapılabilir. Bu çok önemli. Onun dışında aslında çok fazla istediğimiz bir şey yok. Çünkü bizim imkanlarımız çok geniş. Az önce de söylediğim gibi gerek kongre merkezleri olsun, gerek otellerimiz olsun, gerek şehir içi ulaşımlarımız olsun. Bu noktada biz çok iyiyiz. Hı hı. Ee, ama bu K D V bizim için açıkçası bir destekleyici olacaktır. Çünkü e, uluslararası kongre düzenleyicileri bir takım teşvikleri istiyorlar. Bizler bir takım teşvikler veriyoruz. Özel bir takım kendi imkanlarımız doğrultusunda geri dönüş sağlıyoruz o e, kongrelerin yapılması için. Ama hükümetimizden de bu K D V noktasındaki K D V yüzde on sekizlik bir K D V çok büyük bir rakam. Orada bir muafiyet bekliyoruz. Çünkü K D V'den bir kaybımız yok burada. K D V'yi biz burada almadığımız zaman o zaten gelen kongre turizmine gelen e, ziyaretçilerden biz bunu kat be kat fazlasını alıyoruz.
Evet.
Onun için K D V burada çok küçük, yani komik bir rakam kaldırılabilir diye düşünüyoruz.
Siz bir yandan da tabii e, İTO olarak da yani turizm ve ihracata yönelik çalışmalarınız da var. İşte ithalat fuarları açılıyor Çin'de galiba. Onları yakından takip ediyorsunuz. E, Buradan böyle İstanbul'dan iş adamları Çin'de mal satsın. Mümkün mü?
Şimdi tabii Çin'in iç piyasası yok.
Hı hı.
Ama ihracatta çok kuvvetli bir ülke. Fakat son yıllarda iç piyasası olmadığı için ülkede genel bir daralma yaşandı. Hı hı. Çin bunu çok iyi tespit etti. Bize döndüğümüz zaman da bizim de çok dinamik ve canlı bir iç pazarımız var. Her ne kadar ihracatımızda belli rakamları belli oranlarda kaybetsek de o iç piyasada biz bunu çok rahat absorbe edebiliyoruz. Bizim çünkü çok harcama kabiliyeti yüksek bir iç pazarımız var. Şimdi Çin burada tabiri caizse uyandı demek istiyorum. İç piyasasını hareketlendirmek istiyor. Bunun için de ithalat fuarları düzenliyor. Ve ithalat fuarlarında çok enteresan yaklaşımları var. Fuar alanını ücretsiz veriyorlar, oteli ücretsiz veriyorlar, yol parasını ücretsiz veriyorlar. Gelin bize mal satın diyorlar. Yani siz kendi ülkenizde ürettiğiniz bir ürünün aynısı Çin'de dahi üretiliyor olsa gelin bize mal satın diyorlar. Ve biz e, geçen geçtiğimiz ay Odalar Birliği olarak G yirmi toplantısında, e, G yirmi B yirmi toplantısında Çin'e gittik. Çin'de ilk gündeme geldi bu ve e, Nisan ayında yapılacak bir fuara da belli firmalarımızı götürüyoruz. Şimdi bir taraftan da başladık buna.
İthalat fuarı. Yani Çinliler gelin mal satın, <coughs> gelin bana mallarınızı gösterin, ben sizden mal alacağım diyor.
Evet. Gelin diyor bana mal satın diyor.
Şey, büyük fırsat.
Ve bunun için de sizden bir bedel de istemiyor. Yani her türlü desteği de veriyor. Çünkü iç piyasasını hareketlendirmek mecburiyetinde Çin. Tabii Çin iç piyasasını hareketlendirdiği zaman Çin tüketim mallarının ithalatına, bugüne kadar biliyorsunuz hep ham madde ithalatı yapıyordu ağırlıklı. Tüketim mallarının ithalatına Çin başladığı zaman burası da bizim için çok büyük bir pazar.
Doğru, doğru. Yani Çin şu anda altı buçuk yedi yıllık büyüme oranı dünyaya göre yüksek ama Çin'e göre çok düşük ve Çin bunu uzun süre sürdüremez. Dışarısı böyle olduğu sürece ancak içerideki tüketim arttığı sürece Çin ekonomisi dönecek. Onun için bu ithalatta yapmak durumunda.
Yani yeni bir hikaye yazıyor yani Çin, Çin ekonomisi için yeni bir hikaye yazıyor.
Evet, yeni bir hikaye.
İnanıyorum başarılı olurlar burada.
Bir diğer şey de gene İstanbul Ticaret Odası'nın yakından ilgilendiği e, gayrimenkul.
Evet.
Şimdi gayrimenkul sektörünü konuşacağız sizinle, neden önemli olduğunu ama bu arada önümüzdeki ay ortasında Cannes'da MIPIM var. Dünyanın en büyük gayrimenkul fuarı ve siz geçen sene de orada bayağı aktiftiniz. Bu sene de gene oradasınız. Ne yapacaksınız orada? İsterseniz biraz anlatır mısınız?
Şimdi bu çok önemli bir fuar. Dünyadaki yatırımcıların evet. geldiği ve e, insanların da şehirlerini ön plana çıkararak hı hı. tanıttığı bir fuar. Biz geçen sene üç yüz metrekarelik bir çadırda doksan altı metrekarelik bir yaşayan İstanbul maketiyle İstanbul'u anlatmıştık hı hı. orada. Çok ilgi çekti. Yani fuarın orada biz e, artık en iyi tanınan, kendisini en iyi anlatan şehriydik. Bu sene birazcık daha onu büyüttük. Bu sene yedi yüz metrekare bir çadırda olacağız. E, fuar alanında bu çok önemli.
Paris var, İstanbul var, Londra var.
Evet.
Şimdi üçümüz yan yanayız. Yani dünyanın üç büyük şehri bir arada yan yanayız. Çünkü ziyaretçiler birbirlerine geçerek görecekler.
Doğru. Ben geçen sene de gelmiştim, beraber yayın da yapmıştık.
Evet.
Şimdi ona göre, o zaman da konum fena değildi ama şimdi anladığım kadarıyla böyle bir ana konumda olacak orada İstanbul'un yeri.
Evet, bir ana, ana konumdayız. Çok evet. iyi bir konumdayız. Burada şimdi İstanbul'daki büyük mega projeleri anlatacağız. İstanbul'un e, hedeflerini anlatacağız. İstanbul'un iki bin yirmi üç iki bin elli vizyonları nelerdir? Onları anlatacağız. Yine maketimiz upgrade ettik, birazcık daha e, yeniledik maketimizi. Yine maketimizin şovu olacak. Yine ikramlarımız olacak, tanıtımımız olacak. Çok önemli. Tabii bu Emlak G O'ya da bu sefer bu sene çadırımızda, çünkü e, konsept o bu sene. E, orada bir takım e, yatırımcılar gelecek, bunlara resepsiyonlar vereceğiz, ikili görüşmelerimiz olacak. Geçen gün aşağı geçen yıl e, yirmi bir bin civarında ziyaretçi vardı. Bu sene bunun daha da e, artacağını düşünüyorum. Çünkü seksen dokuz tane ülke geliyor hı hı. ve iki bin beş yüze yakında e, proje katılıyor burada. Hı hı. Onun için burada bizim İstanbul'un tanıtımı, İstanbul'un anlatılması noktasında çok önemsediğimiz bir fuar. Ee, onun için e, her sene buna katılıyoruz. Tabii bununla birlikte bizim İstanbul Ticaret Odası olarak önemsediğimiz sektörlerden bir tanesi de dizi film sektörü.
Evet, evet.
Biliyorsunuz yani biz dizi filmi ihraç etmek sadece o filmi ihraç etmekle kalmıyorsunuz. O filmin içerisinde geçen bütün objeleri de ihraç edebiliyorsunuz. Yani şehrinizde o filmin çekildiği binanın fotoğrafına kadar dahi ihraç edebiliyorsunuz. Çok önemsediğimiz bir fuar.
Bu Latin Amerika'da da gündeme geldi mi bu Türk dizilerin orada pazarlaması?
Geldi. Gel geldi. Hatta yani Latin Amerika'da yeni doğan çocuklara e, dizilerde ismi geçen bizim e, karakterlerimizin isimleri falan veriliyor. Yani o kadar çok ilgi var. E, bununla birlikte tabii sizin ihracatınız da artıyor. Bu çok büyük destek. Onun için bu alanı çok desteklememiz gerekiyor bizim. İstanbul Ticaret Odası olarak MIPCOM diye yine aynı yerde yapılan bir e, T V içerikleri e, fuarı var. Ona da katılıyoruz. Ona da aynı gayrimenkul ve inşaat sektöründe verdiğimiz ehemmiyet kadar katılıyoruz. Yani neden önemsiyoruz bu iki sektörü? Burası çok önemli. Gayrimenkulün desteklediği iki yüz tane sektör var. Hı hı. Ayrı. Bu ana iki yüz sektör ve bunun alt branşları var. Yani şu etrafımızda gördüğümüz her şey neticede gayrimenkul ve inşaatla alakalı. Hı hı. Ve siz bu sektörünüzü canlandırdığınız zaman bu sektörü destekleyen sanayi ürünlerinizi de geliştiriyorsunuz. Ve bu sanayi ürünlerinizi de ihracat da yapmaya başlıyorsunuz. Onun için işin bu tarafı çok önemli. Az önce bahsettiğim konularla ilgili de bu dizi filmleri, diziler çok çok önemli orada. Her şeyinizi orada, gösterdiğiniz her şeyi satabiliyorsunuz. Hatta kısa bir anekdot paylaşayım. Evet. Azerbaycan'da e, bir gıda maddesi marketlerde ara, araştırmaya başlıyor halk tüketmek için. İlla şu markayı istiyoruz diyorlar. O marka da Türkiye'den Azerbaycan'a bugüne kadar hiç ihracat yapmamış.
Nereden biliyorlar? Anlaşılmıyor tabii.
Anlaşılmıyor. Azeriler, tüccarlar geliyorlar, fabrikayı buluyorlar. Diyorlar ki ya biz sizden bu ürünü istiyoruz.
O ürünü alıyorlar ve Azerbaycan'daki fiyatın iki misli olmasına rağmen bu ürün satıyor. Onun için bu çok önemli. E, bu iki sektörü çok önemsiyoruz. Bununla birlikte en önemsediğimiz yine sektörlerden bir tanesi, tekstile biraz sonra geleceğim, lojistik.
Evet.
Çünkü biz enerjide ve doğalgazda dünyanın lojistik merkeziyiz. Bizim üzerimizden geçiyor bunlar. Yine taşımacılıkta en büyük filolara sahibiz. Avrupa'nın en büyük filosuna sahibiz. Demir yolu biliyorsunuz, demir yollarımız da şimdi yine Avrupa'ya mal taşımaya başladı. Keza dünya üç büyük tarafımız deniz. Bu da çok büyük imkan. Onun için lojistiği çok önemsiyoruz. Lojistik sektörüyle ilgili de bir stratejik plan hazırlıyoruz. Tekstil zaten hep konuşuyoruz.
Evet.
En iyi bildiğimiz alanlardan bir tanesi. İstihdama en çok katkı sağlayan alanlardan bir tanesi. Onun için tekstil de en önemsediğimiz sektörlerden bir tanesi. Bu sektörlerin hepsini İstanbul Ticaret Odası olarak destekliyoruz. Çünkü dört yüz bin tane üyeniz var. Bu üyelerinizin ihtiyaçları var, talepleri var ve İstanbul'dan bu bütün Türkiye'ye de yayılıyor.
Tekrar gayrimenkule MIPIM'e dönersek bir önemli fuar çünkü yatırımcılarla firmaları bir araya getiriyor. Biz de artık içerideki talebin yanı sıra dışarıdan emlak gayrimenkul sektörüne talep gelsin istendiği için bu tip fuarlarda pazarlama önemli. E, sektör şu anda nasıl? Orada değişik görüşler var. İşte bir yandan çok ciddi bir stok oluştu. Satılmayan ev stoğu deniyor. Bir yandan işte aslında yıllık talep de oldukça fazla. Yani dolayısıyla Türkiye'de o balon oluşmaz. Her yıl belli bir ihtiyaç var.
Şimdi içeriye döndüğümüz zaman bizim vatandaşımız, hani bizim tasarrufumuz yok falan diyoruz ya, bizim vatandaşımız işini çok iyi biliyor.
Kentsel dönüşüm var ayrıca.
Hı hı. Gayrimenkul sektörüne, yani tasarruflarını gayrimenkul sektöründe değerlendiriyor <coughs> ve buradan çok yüksek miktarda gelir elde ediyor. Ve bu haliyle de sektörü canlı tutuyor. Bu elimizdeki argümanlardan bir tanesi. Bir diğeri kentsel dönüşüm. Şimdi kentsel dönüşüme çok hızlı girdik ve hükümetimizin biliyorsunuz kentsel dönüşümle ilgili imar artışları var. Bu imar artışlarından istifade etmek için insanlar çok hızlı kentsel dönüşüme girdiler. E, kentsel dönüşüme girince ne oluyor? Ekstra sizin gayrimenkul ihtiyacınız doğuyor. Kiralık veya satılık. Bununla birlikte bu sektör iç piyasada buradan da canlanıyor ve yabancıların özellikle Türkiye'de ve İstanbul'da yatırım yapma hevesi çok yüksek. Ve İstanbul'la birlikte Karadeniz bölgesi şu anda çok turist şey çekiyor, yatırımcı çekiyor gayrimenkulde. Yalova ve Marmara bölgesi çok yatırımcı çekiyor. Ve buradan gayrimenkullerinizi satabiliyorsunuz. Şu anda çok büyük bir stok yok.
Hı hı.
Çünkü İstanbul'un daha çok yatırım yapılabilecek alanları var. Kentsel dönüşümden ilgili çok büyük imkanlar var. Bu yatırım burada devam ediyor. Bu çok büyük sorun olacağını zannetmiyorum açıkçası. iki bin on altıda belki biraz sıkıntılı geçebiliriz iki bin on altıyı. Onun için tedbirlerimiz var. Az önce de paylaştım sizlerle. Bu e, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ama çok büyük bir daralma olacağını zannetmiyorum. Evet. Ama şu tabii bir ateşkes konuşuluyor. Bu ateşkesin Bir hayata geçtiğini düşünün. İşte o zaman Türkiye'de çok şey değişecek yani.
Anladım. Peki bir diğer mesele de enflasyon. Şöyle sizinle ilgili, siz Türkiye'de fiyat artışlarını ölçen birkaç kurumdan birisiniz. Yıllardır İstanbul'daki fiyat artışını siz ölçersiniz. Hatta TÜİK'in açıklamasından bir gün önce gelir, herkes bekler İstanbul Ticaret Odası'nın endeksini der diye. Ee, orada da gıda enflasyonu yaklaşık iki senedir e, değil mi, enflasyonu yukarı çeken ana kalemlerden biri.
Evet. Bir tanesi.
E, ne yapılabilir?
Şimdi şöyle, bizim e, tabii tüketimimizin yüzde yirmi beşi gıda olduğu için gıdadaki fiyat artışları bizim enflasyonumuzu direkt olarak etkiliyor.
Evet.
Şimdi gıda fiyatları çok arttı. Dünyada gıda fiyatları düşerken Türkiye'de gıda fiyatları çok arttı. Neden arttı? Dövizin yükselmesi. Niçin dövizin yükselmesi diyeceksiniz. Biz tohumu ithal ediyoruz, gübreyi ithal ediyoruz. Bundan dolayı da fiyat artışları var. Hı hı. Mazot fiyatları. Bunlar mazot fiyatı ne kadar yükseldi? Dövizden dolayı dünyada petrol fiyatları düşmesine rağmen bizde mazot fiyatları yükseldi. Mazot fiyatları baktığınız zaman tarımı etkileyen bu üç ana kalemi ithal ediyoruz. Tamamen ithalata, ithalata bağlı. Onun için bizim gıdadaki fiyat artışlarımız buradan kaynaklanıyor. Tamamen. Yoksa işte e, çiftçi şu kadar alıyor, halci şu kadar alıyor, perakendeci şu kadar alıyor. Arada fiyatı artırıyorlar diye bir şey yok. Bu çok net bir tespit. Artışların fiyatı bu. Evet, bunların önüne geçilebilir.
Kur arttıkça bunların fiyatı zaten artıyor.
Kur arttıkça doğal olarak artıyor bunların da fiyatı. Bunun bir tedbirinin alınması lazım. E bununla birlikte bizim biraz daha organize tarıma açıkçası yönelmemiz lazım. Bizim için çok önemli. Çok bakir topraklarımız var. Özellikle genç girişimcilerimizi birazcık bu alana kaydırmamız lazım. Enflasyonun körüklenmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi bu. Gıda fiyatlarının artışı ki bu e, önüne geçilemeyecek, tedbir alınamayacak bir e, sorun değil açıkçası. Çünkü çok net belli, yani yapacaklarınız belli. Evet, tohumları, tohum üreticilerini desteklememiz lazım. Gübre üreticilerini desteklememiz lazım ki bunların dışa bağımlılığının önüne geçmemiz lazım. Nasıl ki gayrimenkul sektöründeki bizim üretimlerimizin yüzde doksanı dışa bağımlı değilse, tamamen içeride üretiyorsak, keza aynı şekilde de tarımda da dışa bağımlılıktan birazcık kurtulmamız gerekiyor.
Evet, evet, evet. O biraz artık elzem hale geldi çünkü aksi takdirde bu gıda enflasyonu her yıl bizim üzerinde durduğumuz konu olacak.
Evet, geldi. Ve tabii hepsini etkiliyor. yüzde yirmi beşlik bir oran olduğu için tabii hepsini birden etkiliyor.
Tabii yüzde yirmi beş. Doğru. Peki biraz da isterseniz sizin projelerinizden bahsedelim. Şimdi İstanbul Ticaret Odası'na baktığım zaman böyle asırlık bir kuruluş, çok eski bir kuruluş ve birçok proje üzerinde de çalışıyor benim gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Ben biraz da takip etmeye çalışıyorum. Ee, işte bir Sirkeci Prestij projesi var mesela. Biraz o projelerden bahsedelim mi?
Şimdi Sirkeci'de bizim Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile müşterek olan bir arazimiz var ve üzerinde bunların bir kısmının üzerinde de bir takım gayrimenkuller var hazır.
Şimdi biz bunların bir kısmının restorasyonunu, bir kısmında da yeni bir proje üretiyoruz oraya. Çünkü Sirkeci Suriçi'nin baktığınız zaman dışa açılan bir kapısı, öne hemen sahil. Buraya çok modern bir proje hazırladık. Bu projenin hayata geçmesini bekliyoruz. Çünkü o bölge için burası çok önemli. İçeride biliyorsunuz bizim birçok tarihi eserlerimiz var. O Sultanahmet şeyden, e, Sirkeci'den Beyazıt Meydanı'na çıkana kadar ki o havali içerisindeki çok dizi filmlerimiz de şimdi orada çekiliyor. O eski hanlarda falan. Burası çok önemli bir yer. Burayı canlandırmak mecburiyetindeyiz. Çünkü burası akşam saat altıdan sonra hava kararınca burası açıkçası çöküyor. Gündüz milyonlarca nüfus var, akşam kimse kalmıyor.
Evet, doğru.
Burayı hareketlendirmemiz ve burayı çok iyi anlatmamız gerekiyor. Çünkü Kapalı Çarşı ve Mısır Çarşısı da bunun içerisinde. Onun için burayı hayata geçirmemiz gerekiyor. Bu işin gayrimenkul bacağı. Bir fuar alanımız var İstanbul'da biliyorsunuz ama yüz on bin metrekare. Dünyadaki çok büyük fuarları buraya almaya çalışıyoruz, alamıyoruz. Çünkü diyorlar ki sizin yeriniz küçük. Evet, haklılar ve biraz da açıkçası binalarımız eskidi. Bununla ilgili bir yeni bir çalışmaya başladık. Toplam yedi yüz bin metrekare bir fuar kompleksi yapıyoruz. Aynı fuar alanının orada üç etaptan oluşacak. Yaklaşık beş yüz milyon dolarlık bir projeyi konuşuyoruz. Yani piyasaya da beş yüz milyon dolar para enjekte edilecek bu vesileyle. Yani piyasamız da burada hareketlenecek. Burada yaklaşık iki yüz on bin metrekare net stand alanı olan bir fuar merkezini ve dünyanın en modern fuar merkezinin zannediyorum ki bir iki ay içerisinde temelini atarız, projesini başlattık. Orada Kadir Topbaş Bey bizim yönetim kurulu başkanımız, o İ D T M şirketinin, o şirket bünyesinde bunu yapacağız. Bu çok önemli. Fakat asıl çok önemli bir projemiz var. Geçtiğimiz ay sağ olsun meclis üyelerimizin desteğiyle meclisimizde onaylandı. Yeni bir vakıf kurduk. Bu vakfın altında iki önemli iş yapacağız. Bir, DÜPA diye Düşünce Proje Üretim Araştırma Merkezi kuruyoruz. Bu çok önemli. İstanbul'da böyle bir merkez yok. Bir ikincisi de şimdilik adına B T M diyoruz ama belki daha farklı bir şey olabilir. Bilginin ticarileştirilmesi merkezi. Burada da genç beyinler, çünkü fiziksel mekanımız hazır, kadromuz hazır. Çok kısa sürede hayata geçireceğiz. Burada genç beyinlerin ürettikleri ürünleri, fikirleri, bu endüstriyel bir tasarım da olabilir, bir arge de olabilir, bir yazılım da olabilir, her şey olabilir burada. Bunları biz diyoruz ki dört yüz bin melek yatırımcımız var bizim İstanbul Ticaret Odası'nın.
Hı hı. Onlarla buluşturmak için.
Bunlarla buluşturacağız ve bu bilgileri ticarileştireceğiz. Evet. Aynı zamanda bizim biliyorsunuz Teknoparkımız var. Teknoparkımızda çok yeni yeni fikirler oluşuyor. Hı hı. Bunları da yine burada ticarileştireceğiz. Girişimcilerimizin önünü açacağız. Çünkü memlekette girişimci yetiştiremiyoruz. Sıkıntımız bu. İş dünyasının e, varisleri bile e, bazen bir yerlerde çalışmak istiyorlar ama biz onların girişimci olmasını istiyoruz. Girişimci sayımızı artıracağız.
Size kolay gelsin diyoruz İbrahim Çağlar. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Yarın yine onda Ekonomi'de görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kalın.